Arkadaşlar, sizle birlikte Roblox oynuyoruz. E, mobilden. Şimdi arkadaşlar bunu Brookhaven oynayalım. Rob Roblox'ta. Brookhaven'a giriş yapalım ilk önce. Evet, Brookhaven'a giriş yaptık. Bakın ses de geliyor. Bir sesi kısmak istedim ama olmaz. Ses kısmak istedim ama olamaz yani. Ne, ne ben fakir değildim. Evet arkadaşlar, ben buyum. Şimdi arkadaşlar Roblox'ta size gizemleri göstereceğim ve e, e, teze gelen arabaları göstereceğim. Araba demiş, araba değil yani, deniz arabası, deniz yani şeyleri. Bakın burada korsan, korsan gemileri var. Bu açık olan korsan pullu zat değil. Ama bu arkadaşlar premiumlu korsan gemisi bu da premiumlu bu. Arkadaşlar. Şimdi ben bir tane araba çağırayım. Ses ne ya? Aa, hangi arabayı çağıralım? Şu Lamborghini mi? Yok. Arkadaşlar ne çağıralım ya? Bunu çağıralım, Lamborghini. Bakın arkadaşlar. Şimdi ev güncellemesi var mı ona bakacağız. Ben bilmiyorum. Ev güncellemesi gelip çok oynamam bırakayım onu. Başka oyunlar oynuyorum. Bunu biraz arttıralım, elli beş yapalım. Evet. Şu yukarıdaki şeyli premium değil bunlar. Bunu bilmeyenlere söylüyorum. Evet, evet güncelleme gelmemiş. Evet, güncelleme gelmemiş. Evlere bakın. Yok, yok. Gelmemiş. Sadece bu bundan bu gelmiş. Arkadaşlar bu gizem var. Bu kırmızı işaretler var. Bu demek olur ki bu evler gizem, gizem, gizemli evlerdi. Mesela bunu açtık. Bu bir gizemli evdi. Ve Allah suya düştüm Allah. Evet. Bakın. Söylenene göre bu gizemli ve zaten gizemli olmalı. Çünkü arkadaşlar bu bu kitapla ilgili kitaplarla ilgili bir şeyler var. Burada ne bileyim ne işte bir şeyler çıkıyor.
Arkadaşlar ve bakın bu düğmeleri basınca bunlar gelir. Zartsız işte. Aşağıda ise bu evi çok kullanıyorum YouTube'lar çekende. Arkadaşlarımla bakın bunu da alabilirsiniz. Yani, ama bu yerde yoktu o silah. Bakın bu yerde yoktu o silah. O silah. Şimdi bu hücre hapishanesi. Niye açılmıyor ne var? Ha, açıldı bakın. Hücre hapishanesi. Eskilerde olur ya kralların şeyleri. Onlar işte. Şimdi burada iki merdiven var. Şimdi yukarı çıkalım. Lan bu ne lan? İkinci katta mı varmış? Bakın bu yatak odası. Burada da yatak odası var. Ve burada da yatak odası var. Bu katta her yerde yatak odası var. Yatak. Şimdi ikinci katta gidiyoruz. Hoppa. Geldik en en iyi yerine. Şimdi arkadaşlar bunları burada götürebilirsiniz. Bakın. Götürebilirsiniz. Ama bu da bu yerde yoktu. Bakın. Ve ve var ya, bu yere tıklıyorsunuz ve buna basınca böyle bir şeyle bunlar çıkıyor. Ekstradan evin içine böyle paraları zat koydurabilirsiniz. Belə. Bunu bilirsinizdir. Bilmeyen de yoktur. Şimdi bu evden geçiyoruz. Bir dakika arkadaşlar. Res arkadaş gözleyin. Arabamı çağırayım. Lan araba geliyor. Lan. Evet. Hop. Bizim elli beş diye. Elin. Şimdi gemiyi göstermeye gidiyoruz korsan. <clears throat> Arkadaşlar sesim başka olabilir. Çünkü Yunus'le Yunus'le biliyorsunuz o da YouTuber'du. Benimle dost. Onunla oynadık. O P U B G YouTube'lar çekir. Ben Roblox. Evet, şimdi burada gemi çıkartalım. Bilirsiniz onunla o çoklu kışkırdı, kışkırıp oynadığımız için Yunus'la. O mənim dostumdur kanalı. İstəm inanmırsınızsa Yunus'un kanalına soruşa bilərsiniz.
Onun YouTube kanalında onda P U B G'ler çəkir. Hə, bir də onunla oynayıb qışqırdığımıza görə, belə onu oynayıb qışqırdığımıza görə mənim səsim batır. Hə, konumuza gelelim. Arkadaşlar, burada gemi sürmək olur. Baxın. Baxın, gəmi ilə gedə bilərsiniz. Adı üstündə korsan gemisi. Bakın buradan görsənir. Korsan gemisi diye. Şimdi gidelim ileriye. Biraz daha net göstereyim. Evet arkadaşlar. Bakın bu topların üstünü tuşa basınca top atıyor. Gördünüz. Şimdi o turumuza geçelim. Buradan bir denge gemi çıkardım. Hızlı bot gemisi. Aha çıkarttım. Ey ne bileyim. Bu premiumlu diyesin. Ya premium değilmiş. Burada köpek balığı da var. Neyse. Konuyu çok uzatmayalım. Hmm, bunu alalım bu seferlik. Bu böyle, bunlar spor arabadır. Bu spor arabada bak Azerbaycan'da, Türkiye'de çok pahalıdır. Bu. Evet. Gidelim. Arkadaşlar geliyoruz. Polis merkezinde de gizem var. Onu da göstereceğim. Meraklanmayın. Arkadaşlar buranın altına girebiliriz. Bunu bilmeyenleriniz de var. Bilenleriniz de var. O nasıl oldu lan o? Neyse. Girelim. Lan lan. Hı. Bakın arkadaşlar metro yerine gelirik ve bu tuşa basırıq bu üstteki şekline ve buradan girirsiniz, belə olur. Bakın buradan da basırsınız. Bak bu belə kapanıp bura basırsınız, açılır zaten. Evet bakın o yerin üstündeyik. Buradan içerisine girilir ve buradan da şey olur. Belə belə efsa, belə yani. Her size bir şey söyleyeyim mi? Buraya girelim. Arkadaşlar bura basmadan bura giremiyorsunuz. Bura bassız girmezsiniz. Bakın giremem. Bura basıp girebilirsiniz. Efsane değil, gerçek. İnanmırsanız dinleyebilirsiniz. Evet şimdi polis karakolundaki gizemi çekelim. Lan lan. Lan. Allah. Bu koftalar premiumlu değil. Ben de yaparım. Şimdi yapayım. İsterseniz yapabilirsiniz yani.
Arkadaşlar, ha üstte çıxırdı, yadımdan çıxdı. Çıxırsınız üstte. Böyle çok geç ama indi burada bir yer var. Evet, bu yer. Buranın içine girebilirsiniz. Gizli oda da yapabilirsiniz. Falan filan yapabilirsiniz. Ha bir de şuradan çıkalım. Buraya ben ismimi şimdi koyayım ayakta matkı. Neyse. Ne böyle? Gel böyle. Neyse. Konumuza dönelim. Arkadaşlar bir gizem daha var. Bir gizem daha var arkadaşlar. Bakın. Gidelim. Ses çok rahatlatır bu ses. Yürüme sesi benim. Beni yani. Ben burada bilmiyorum ki. Allah karıştırdık diyese. Lan o tarafta biz de salarız. Evet. Bu maşın sesleri de benim sesimi eşitmeyebilirsiniz. Normal. Evet. Girelim. Arkadaşlar gidelim. Kart. C, C, C. Evet arkadaşlar. Bir kısa dön şey yapmıştım. Özür dilerim. Şimdi bakın burada bir gizemli geçit var. Bu geçidi indireceksiniz. Basırsınız. Basmırsınız. Basmadan dolanmış. Bakın girirsiniz. Burada hiçbir şey yok şimdi görseniz. Ama bu yere basırsınız buraya. Buraya girirsiniz. Burada yer var. Ve bura basan, bura oturanda bile bankan, bankanın, marketin, bütün şehirlerin kamerası görsənir. Burada, bu yerde. Buradan çıxalım. Ha, bir gizem daha var. Buraya girirsiniz arkadaşlar. Burada bildiğiniz yer olacak. Bilmeyen yoktur. Burada banka var. Bankanı böyle partlatıp soyabilirsiniz. Bizim konumuz bu olmadığına göre biz bunu işlemiyoruz. Ha, buradan çıkalım. Bir buradan çıkınca var ya, buraya girirsiniz. Bak, yok girmedik. Bak burada böyle şu, ha bak girdin. Bak buradan böyle girsen buraya. El frenini alın elinize. Tam görmeyebilirsiniz. Ana! Var mıydı bunun? İlk defa görüyorum arkadaşlar. Hiç bakın da. Neyse.
Ha, el feneri burada. Bakın. Bakın. Ne oldu lan? Ha. Bakın burada bilirsiniz. Buradan. Bakın. Buradan şehrin havuzuna. Anam. Burası maşinatı. Buradan şehrin maşinatı çıkardı. Evet. Başka gizem var mıydı? Bilmiyorum, yok. Şimdilik konumuz bu kadar. Bay bay. Sizi seviyorum. Abone olmayı ve kanal abone olmayı, abone olmayı ve zildirimleri açmayı unutmayın. Zildirimleri açarsanız hep size YouTube videolarından haber gelecek. Bay bay.